Bismillahirrahmanirrahim. Bu belde, evet burası, Mekke Sözkonu'su olan, dikkat çekmek için yemine gerek duyulmayacak bir merkez, bir başlangıç. Sen ey Peygamber, sen o kentin mahallesindensin, orada mukim. O kentin derinliklerinde bir baba ve o babanın sulbinden bir evlat. Sen, bak şu kentin meşgalesi çok insanlarına. Tüm beldelerde hayata tutunmak için çabalayan canlar, zirvelere tırmanmış, kendinden menkul güç zehirlenmesine uğramış mütekebbirler. Kimse onu oradan sökemez. Ne kadar da emin öyle. Yalancı dağları ben yarattım, ben kazandım, ben, ben, ben yarattım kendini sil baştan, telkiniyle yaşayan. Sanır ki kimse görmez onu. Zaaflarından kimse haberdar değil. Önünü açan, fırsatlar sunan Rabbi ona ne ederse etsin dokunmaz ha. Şu muhasebeye hiç varmak istemez. Şu muhasebeyi yapmak. Önünü görür kılan kim? Kim o iki gözü ona bahşeden? İfade gücü veren dil ve dudakları kendisine o mu monta etmiş? Bunları ona yazan kalem kim? İnsanın önünde hep kavşaklar vardır. Doğruluk ve eğrilik seçenekleri. Girdiği yolda onu icbar eden yok. Kendi seçimi. Doğru yola koyulsa yolları düz ederdik ona. Ona çetin bir yol gözüktü. Erdemli hayat sürmek. Ne kadar da zor bir yol. Ne mi erdem? Ahlak ne mi? Doğruluk, dürüstlük, adalet, güzellik ne mi? Aşmayı denemediği yokuşlu yokuş, akabe yokuş. Topla, çıkar, düşün, taşın. Ne olabilir akabe? Susamaya değecek kebet ne olabilir? Ey kentlerin babaları, çocukları, biraz ara verin koşuşturmaya ve düşünün. Niye vardır mahallenin boynunda köleli urganı? Ayağında zincirler olan insanlar, baban yaşında ya da evladın. Erdem bir tutsaklık zincirlerini kırmak demektir. En basitiyle bunları kırmak.
Bu kentte neden hala aç yatıp aç kalkıyor insanlar? Senin gibi insan soylular. Erdem onları doyurmak için mal tüketmektir. Kentin babaları, babasızlar niye himayesiz bu kentte? Yetimlere hami olmayan belde, belediyenin erdemden nasip olabilir mi? Şu adam, şu kadın, şu kızcağız niye silinip kalmış kentin bir sokağında? Açlığından, evsizliğinden, hastalığından, işsizliğinden olmasın. Erdem onları düşünüp, onlar için elinden geleni yapmadan yatağına gömülmemektir. Aynesi işte böyledir. İşler olmak. Onlar kentin imanlarıdır. Onlar bu çıtayı aşağıya çekmemek için titizlenip bu yolda sebat edenlerdir. Onlar kentin rahmidir çünkü. Rahman'ın muhatap aldıkları, merhamet beldeleri inşa edenlerdir onlar. Onlar babalarının ahitlerine katılan evlatlardır. İmanlarına sadık, sözlerinin eri olanlar topluluğu. Kentte yükselen değerleri gözlerini kapayan, onlarla yol tutmayanlarda ise bir şeamet var, bir negatif ahval. Kentin akıbesini aşmaya koşmayan kötüler onlar. Yaşayan bir belde haram onlara. Onlar kenti hayatı ateşe verenler. Ateşe kapatılmışlardır onlar şimdi.